Herkese selamlar ve iyi çalışmalar. Bir önceki videoda en kısa yol sorularının çözümüne dair üç farklı teknik öğretmiştim. Bu videoda ise bu teknikleri daha üst düzey sorulara uygulayacağız. Bu çözümleri tam olarak anlamak istiyorsanız bir önceki videoyu sağ üst köşedeki linkten izlemenizde fayda var arkadaşlar. Hazırsak başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz bilgi sarmaldan bir şekil veriliyor. A'dan B'ye en kısa yoldan gidilmek isteniyor. Kaç farklı şekilde gidilebilir diyor. Şimdi daha önceki standart sorularda şekil düzgündü. Fakat burada arkadaşlar bakın taradığım yere bakarsanız burada bir tane yol eksik. Oradan geçiş yok. Bu durumlarda ne yapacağız? Şimdi şöyle bir düşünelim. Yolun en kısa olabilmesi için mutlaka sağa ve aşağıya doğru hareket etmemiz lazım. Yukarıya veya sola doğru gitmek tabii ki yasak. A'da bulunan bir kişi B'ye uğramak istiyorsa lütfen buraya dikkat. Ya C noktasına kadar gelecek, B'ye geçecek ya da D noktasına kadar gelecek ve oradan da B'ye geçecek. Buradaki C noktasına geldiğini düşünelim. Nasıl gelebilir? Dikkat ederseniz üç defa sağ yapması lazım. üç defa da aşağı yapması lazım. Ama bunları farklı sıralarla yapabilir. Ancak en nihayetinde üç tane sağ ve üç tane aşağı yapacak. Bunların yer değişim durumlarını tekrarlı permütasyona bulabiliyorduk. Fakat kısaca kombinasyonla şu mantığı geliştirebiliyorduk. Eğer burada benim toplamda altı adım atma hakkım varsa bunlardan üç tanesini sağ için kullanmalıyım. Yani altı adımdan üç tanesini sağ için seçmek zorundayım. İşte bu işlemi yaptığım zaman buradan yirmi çıkar. Ancak A'dan B'ye D üzerinden de gelebilir. Yani önce A'dan D'ye gidecek, sonra D'den de zaten B'ye giden tek bir yol var. Peki temsili bir yol çizelim. Mesela D'ye şu şekilde geldiğini düşünün. Bu durumda toplam kaç adım atacak? Bir tanesini sağa yapacak. Dört tanesini de aşağı yapacak. Ama bunlar farklı yer değişimler oluşturabiliyor. Tekrarlı permütasyon mantığında kullanabilirsiniz. Ya da şöyle, burada toplam atmam gereken beş tane adım var. Bu beş adımdan bir tanesini sağ için seçmeliyim. Bu durumda beşin birli kombinasyonu. D'ye vardıktan sonra B'ye gitmem için önünde sadece bir yol olduğu için çarpı bir diyorum. Bu da buradan kaç yaptı? beş. Yani ben şöyle yapabiliyorum. A'dan C'ye, C'den B'ye gidebiliyorum veya A'dan D'ye, D'den B'ye gidebiliyorum. Arada veya olduğu için bu durumları toplamam gerekiyor. yirmi artı beşten cevabımız yirmi beş olacak.
Anladık mı? Hadi bakalım diğer soruya geçelim. Bu soru bir öncekinden çok daha ileri düzey, biraz da tehlikeli bir soru. Dikkatli olmamız gerekiyor. Yine A'dan B'ye en kısa yoldan gideceğiz. Fakat yolda bir sıkıntı var. Bakın şu siyahla gösterdiğim yol yok. Orası boşluk. O zaman bizim oradan geçme tehlikemiz de var. Bunu nasıl üstesinden geleceğiz? Şöyle. A'dan B'ye geçerken ben buraya kadar gelir, buradan B'ye gidebilirim. Buraya kadar gelir, oradan B'ye gidebilirim. Ya da şu kırmızı noktaya kadar gelir, B'ye gidebilirim. Ya da şu yeşil noktaya kadar gelip B'den gidebilirim. Veya şuradan geçebilirim. Çok fazla durum oluyor. Bunlarla uğraşmak yerine tüm durumlardan istenmeyen durumu çıkarırsam işim daha kolay olur. O zaman önce tüm durumları bulalım. Tüm durumlar demek içerisinde hiçbir sıkıntının olmadığı, hiçbir şartın olmadığı durum demek. Yani şu yolu varmış gibi kabul ediyorum. Önce A'dan B'ye gidiyorum. O zaman şuraya yazalım. Tüm durumlar. A'dan B'ye temsili bir gidiş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gittim. Toplam kaç adım attım? dokuz tane adım attım. Bu dokuz tane adımın herhangi dört tanesi sağ olmak zorunda olduğu için dokuzun dörtlüsü dedim. Bu da buradan kaç çıktı? yüz yirmi altı. Şimdi bu kısmı bir temizleyelim. Bu sefer istenmeyen durumu tespit edeceğim. İstenmeyen durum nedir? Şu siyah yoldan geçmektir. Bir kişi siyah yoldan geçiyorsa kesinlikle K'ya uğrar arkadaşlar. Önce ne yapacak? A'dan K'ya uğrayacak. Temsili bir yol gösteriyorum bakın. A'dan K'ya nasıl uğrayabilir? Örneğin şöyle uğrayabilir. Kaç yol yaptı burada? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane adımdan iki tanesi sağ olmak zorunda. beşin ikilisi. K'ya geldikten sonra ne yapacak? Bu sefer de B'ye ulaşacak. Bakın B'ye ulaşmak için de şöyle bir hamle yapabilir. Yani yine siyahın üzerinden geçme ihtimali var. dört tane adım attı. Bu dört adımdan iki tanesi sağ oldu. Bu da kaç yapar buradan? İşlem yaptığımızda altmış yapar. Ancak A'dan K'ya, K'dan B'ye uğrayan bir kişi, az önce şuralar siyahtı biliyorsunuz. Oradan geçmeden de B'ye ulaşabilir. Hemen burayı da temizliyorum. Şu yolun olduğunu düşünün. Bir kişi ne yapacak? Buradan K'ya gelecek. K'dan da B'ye gidecek. Hatta şu yola siyah demiştik. Siyah yapalım. Bu siyahtan geçmeden de B'ye gidebilir arkadaşlar. Nasıl gider? İlk önce bakın A noktasından Şuraya kadar gelir. Mesela buraya ne diyelim? C diyelim. C'den K'ya gider. K'dan aşağı inerse yine siyah yerden geçmez. Daha sonra bu noktada D dersek buradan da B'ye gidebilir. O zaman istenmeyen durumlardan bir şeyleri çıkartırken fazladan çıkartma yaptım. O zaman onları geri iade etmem lazım. Yani güzergahımız şu oldu bu sefer. Bakın ekleyeceğim kısım şu. A'dan önce C'ye gideceğim. Yani dördün ikilisi çarpı C'den K'ya zaten bakın şu yeşil yol bir tanedir. Çarpı e, K'dan da D'ye gideceğim. O da bir yol. Çarpı D'den B'ye giderken toplamda üç adım atacağım. Bu adımlardan iki tanesi sağ olacak. Bu işlemin sonucu da on sekiz oldu. Yani şöyle oldu arkadaşlar. Tüm durumlarımız yüz yirmi altı idi. İstenmeyen durumu altmış olarak hesapladık ama bunun içerisinden olabilirlik durumu var. Bunlardan on sekiz tane yolu fazladan çıkardığımız için bunu tekrar iade ettik. Yani ekledik. İşlem yaptığım zaman buradan sonucumuz seksen dört çıktı. Son sorunumuz üç dört beş yayınlarından ve oldukça tehlikeli. Burada nokta metodu kullanacağız. Sebebini de birazdan açıklayacağım. Şimdi bir numaralı noktadan iki numaralı noktaya geçmek istiyoruz. En kısa yoldan geçeceğiz. Fakat sarı bölge mayınlı. Sarı bölgenin sadece iç kısmı değil. Lütfen buraya dikkat. Bu bölgenin köşeleri de dahil olmak üzere çevresi ve iç bölgesi mayınlı. O halde benim, bakın kırmızıyla çiziyorum. Bu çizgiye, yani şu kırmızı çizgiye dokunmam yasak. Söz gelişi ben bir numaralı yoldan, hatta ben buraya A diyeyim. Şimdi A'da bulunan bir kişi söz gelişi şuraya kadar gitti. Biraz daha aşağı indi. Bakın şuraya indi. Bakın burada durmak zorunda. Buradan sadece sağa gidebilir. Aşağı inerse mecburen şu siyahla çizdiğim bu yoldan geçer. Geçtiği andan da şuradaki kırmızı çizgiye değmiş ve mayına basmış olur. O zaman benim kırmızı çizginin etrafındaki çizgilere de değmemem gerekiyor. Onların üstünü bunun için çiziyorum. Bakın üstünü çizdiğim şu yerlere kesinlikle girmemeliyiz. Geri kalan yolları tek tek hesaplayacağız. A'da bulunan bir kişi sağ tarafa doğru gidebilir ve şu noktaya ulaşabilir. O zaman buraya kaç farklı şekilde ulaşılır? bir. Aynı şekilde şu aşağıya kaç şekilde ulaşılabilir? Bu da bir. Peki şuraya ulaşmak isteyen bir kişi en kısa yoldan ne yapar? Dümdüz aşağı iner. Başka yolu yok. Yine bir olacak. Aynı mantık üst taraf için de geçerli. Burası da bir olacak. Zaten bir önceki videoda nokta düğüm metodunu anlatmıştım. Buraları seri geçiyorum. Bunların hepsi ne olacak? bir.
Fakat coşup çevredeki her şeye bir demiyoruz. Mesela biz şuraya bir diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Çünkü şu noktaya şuradan gelinebildiği gibi üst taraftan da gelinebilir. Yani birden farklı yoldan da gelinebiliyor. Onun için buna dikkat. Şimdi devam ediyoruz. Diğer kırmızı noktamız şu olsun. Bakın şu noktaya nereden gelebilirim? Üstten de gelebilirim, soldan da gelebilirim. O zaman burası iki. Aynı mantıkla şurası kaç olacak? iki artı bir üç. üç artı birden dört. beş, altı. Yukarıdan devam ediyorum. iki artı bir üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olabilir. Peki gelelim şu noktaya. Bakın okla gösteriyorum. Bir kişi bu noktaya nereden gelebilir? Üst taraftan gelmesi yasak. Çünkü orası yasaklı bölge oluyor. Üstünü çizmiştik. Sadece altının olduğu yerden gelir. Altının olduğu noktaya A'dan altı şekilde gelinebiliyorsa okla çizdiğim yere de yine altı şekilde gelebiliriz. O zaman hemen buraya da altı yazıyoruz. Aynı mantıkla burası da altı, burası da altı, burası da altı. Ancak bakın sakın şuraya altı demeyin. Neden mi? Şimdi orayı yeşille gösteriyorum. Bir kişi A'dan hareket etti, bu yeşile gelmek istiyor. Ne yapacak? Ya alt taraftaki yolu takip edecek ve buraya kadar gelecek, buradan şuraya gelecek ya da üst taraftan şu noktaya gelecek. O yüzden alt taraftan altı durum var ama üst taraftan da durumlar var. İşte bu yüzden oraya altı yazamıyoruz. Zaten sorunun can alıcı noktası orası. O zaman bizim mecburen üste dönmemiz gerekecek. Şimdi yediyi ve sekizi halletmiştik. Şu noktaya dikkat. Bakın kocaman bir kırmızıyla gösteriyorum. Bir kişi buradan buraya nasıl gelebilir? sekizin olduğu taraftan buraya gelemez. Yoksa yolu uzatmış olur, değil mi? Mecburen nereden gelecek? yedinin olduğu taraftan. Peki bunun solunda da zaten yasaklı yollar vardı. Oradan da bir geliş olmadığına göre sadece üst taraftan gelir. E üst tarafa yedi şekilde geliniyorsa bir altına da yedi şekilde gelinebilir. Değil mi? Aynı mantıkla bakın burası da yedi olur. Burası da yedi olur. Ancak şu yeşille gösterdiğim yere bakarsanız buraya hem soldan gelinebilir hem de yukarıdan gelinebilir. O yüzden ikisinin toplamı kadar durum oluşur. Burası on beş oldu. Aynı şekilde şu noktada yedi artı on beşten yirmi iki. Şu nokta ise yirmi iki artı yediden yirmi dokuz olur. Şu nokta ise yedi artı altıdan on üç olur. B noktasına ise yirmi dokuz artı on üçten kırk iki farklı yolla gelebilir.
Evet, gördüğünüz gibi burada ekstrem durumlar olduğu için kombinasyon veya tekrarlı permütasyonla soruyu çözmemiz zor. İşte tam da bu sebeple arkadaşlar biz bu tür sorularda bütün teknikleri öğrenmek durumundayız. Çünkü bazı sorularda birini kullanmak kolay olurken diğerini kullanmak zor oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.